Her hafta farklı bir mekanda farklı bir şefin yorumuyla ekrana gelen Bir Şef Bir Yemeğin bu haftaki şefi Mehmet Ali Yılmaz. Mehmet Ali Şef bin dokuz yüz yetmiş altı Sivas doğumlu. on beş yaşında İstanbul'a gelmiş, beş yıldızlı bir otelde bulaşıkçı olarak işe başlamış. Mesleğe çabuk ısınan Mehmet Ali Şef, on yedi yaşında kendini geliştirmek için gittiği Hollanda'da on yedi yıl boyunca dünya mutfağı üzerine çalışmış. Sonrasında Almanya'da iki yıl çeşitli restoranlarda çalışmış ve pizza üzerine uzmanlaşmak için İtalya'ya geçmiş. üç yıl Milano'da çalıştıktan sonra iki bin sekiz yılında Türkiye'ye kesin dönüş yapmış. Mehmet Ali Şef yurt içi ve yurt dışı olmak üzere toplam on beş yıldır şef aşçı olarak menü belirliyor.
Ben bugün size dana madalyon yapacağım. Dana madalyon yaparken önce etimizi marinasyon edeceğiz. Ondan sonra etimizi mühürleyeceğiz. Yavaş yavaş ızgarada pişecek. Safranlı risotto yapacağım sizin için. Pancarlı risotto yapacağım ikinci garnitür. Üçüncü garnitür sebzeleri kullanacağım. Garnitürlerimizi hazırladıktan sonra servis kısmına geçeceğiz. Hadi gelin dana madalyonumuzu yapmaya başlayalım efendim. Bonfilemizi üç parçaya ayırıyoruz. Evet, zeytinyağımızı atıyoruz. Eti marinasyon etmemiz için. Şimdi rozmarimizi, kekiğimizi atıyoruz. Çok hafif karabiber, tuz. Hadi gelin şimdi etlerimizi mühürleyelim.
Biz meşe odunu kullanıyoruz. Lezzet için çok önemli. Tek püf noktamız. Etlerimizin üstüne değişik bir şey yapıyorum ben dana gerdanda. Etlerimizin üstüne suda mozzarella koyuyoruz. Bu da benim sihirli dokunuşum. Etlerimizi fırınlıyoruz efendim. yüz seksen derecede yedi dakika fırınımızda pişiyor. Biz bu esnada risottomuzu yapacağız efendim. Soğanımız iyice pembeleştikten sonra risotto pirincimizi atıyoruz efendim. Evet, risottomuzu iyice kavurduktan sonra tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Tavuk suyumuzu çektiği zaman veriyoruz. Safranımızı ilave ediyoruz. Trof yağımızı ilave ediyoruz. Çok hafif bir şekilde. Tuz ilave ediyoruz. Karabiber. Biraz suyunu çektikten sonra tereyağını ilave ediyoruz. Fesleğen ilave ediyoruz. Evet, şimdi parmesanımızı ilave ediyoruz. Bağlıyoruz risottomuzu. Evet, lezzet için birazcık balzamik sirkesi kullanıyoruz. Evet, şimdi risottomuz hazır efendim.
İkinci garnitürümüz için pancar risottomuzu yapıyoruz. Bu risottomuzun farkı içinde pancar olması. Zeytinyağı ilave ediyoruz. Pancara çok hafifçe su veriyoruz. Kırmızısını çıkarması için. Risotto pirincimizi atıyoruz. Tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Tereyağımızı atıyoruz. Tereyağıyla birlikte biraz çektikten sonra parmesanımızı atıyoruz. Fesleğenimizi atıyoruz. Fesleğenimizin biraz yeşil kalması için direktmen bağlıyoruz. Evet, risottomuz sunumumuza hazır. Evet, öncelikle soğanımızı doğruyoruz. Porcini mantarımızı ilave ediyoruz. Evet, porcini mantarımızdan sonra pırasalarımızı ilave ediyoruz. Evet, yeşil biberimizi ilave ediyoruz. Ve ıspanaklarımızı sapıyla birlikte ince kıyım atıyoruz. Semizot atıyoruz sapıyla birlikte. Karamelize soğan atıyoruz. Çok hafif. Kırmızı soğan atıyoruz. Ve çok hafif karabiber, tuz. Garnitürümüzü yerleştiriyoruz. Ana malzememizi fırından alma zamanı şimdi. Haşlanmış sebzemizi koyuyoruz. Evet, sebzelerimizi koyduktan sonra etimizi üç parça halinde Ondan sonra pancarlı risottomuzu koyuyoruz. Ondan sonra safranlı risottomuzu koyuyoruz. Kibrit patatesimizi ekliyoruz. Crispimizi ekliyoruz. Ondan sonra semizotumuzu, parmesanları kibrit şeklinde atıyoruz. Muhteşem sunumumuzla dana madalyonumuz hazır. Afiyet olsun.